Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün bu video daha çok Muppet'la ilgili olmayacak da bir şeyin ya da bir yemeğin nasıl yapıldığı ile ilgili arada sırada videolar çekeceğim. Bu da onlardan biri olacak işte. Bu sefer de smoothie'nin nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Hadi videoya geçelim. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, mutfağa geldik. Şimdi smoothie yapmak için gereken malzemeler: bir tane muz, bir kase çilek, elim boyuttaki bir bardaktaki süt ve küçük bir kase de bal. Evet, bunları kullanarak smoothie yapabilirsiniz. Tabi illa çilek olması gerekmiyor. Başka meyveler de olabilir. O size bağlı. Ne isterseniz. Tamam. İlk başta ben daha çok çilekleri dökerim içine şu şekilde. Ve muzu da bu arada direkt o şekilde kesmeyin. Yani muzu isterseniz kesebilirsiniz ama ben daha çok direkt elimle küçük parçalara bölüyorum. Muzumuzu alalım. Yani biz şu anlık sadece çilekli smoothie yapıyoruz. Çilek çok. Şimdi ama başka smoothie'li videoların gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle yaparsak koyalım içine. Yani ben daha önce biz bal koymuyorduk yani smoothie'nin içine. Şimdi bal koyunca daha tatlı olacağı için artık bal koyacağız. Şimdi balımızdan koyalım. Tabi bayağı tatlı olması için bu kadar bir bal lazım. Hepsini koyacağım ben. Of, yani bayağı güzel oldu. Sonra üzerine süt. Sonra makineyi çalıştıracağız ve olacak. Şöyle. Yani bence güzel olur ama siz farklı meyvelerde, farklı tariflerde yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bayağı çok oldu be. Bence yeterli. Bayağı çok oldu. Evet. Sonra <clears throat> smoothie makinemizin kapağını kapatıyoruz. Sonra çalıştırıyoruz. Aslında bence 2'de yapsak daha iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi güzelce çalışıyor. Evet. Bekliyoruz. İyice bütün parçaları iyice küçük küçük hale gelene kadar.
Yapıyoruz. Azıcık daha. Evet. Bu kadar yeterli artık. Makinemizin kapağını açıyoruz. Yavaşça. Ve gördüğünüz gibi smoothie'miz oldu. Ondan sonra evet şimdi smoothie'lerimizin üzerine buz koyacağız. Şöyle açalım. Çünkü smoothie zaten soğuk olur. Ve buz koyunca sonra buzu tekrar içine koyacağız. Ondan sonra smoothie tekrar smoothie makinesinde birazcık daha tutacağız. Ve smoothie'miz tam olarak hazır oldu. Aslında siz isterseniz smoothie'yi direkt, yani yaptıktan sonra smoothie'yi direkt üzerine buz koyabilirsiniz. Ama bence karışık birazcık da kırılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü buz direkt evet, zaten hemen gördüğünüz gibi hemen çıktı. Elime de yapışıyor. Şöyle koyalım içine. Sürekli elime yapışıyor. Zaten bayağı soğuk. Evet, içine bir sürü koyalım şu şekilde. Zaten yani büyük ihtimalle ben smoothie'yi seven olmayacağını düşünüyorum. Yani neredeyse herkes smoothie'yi sever diye düşünüyorum. Bu kadar yeterli. Evet. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bunları bardaklarımıza boşaltıyoruz. Şimdi tam olarak bir smoothie oldu. Hem buzları da karıştırmış olduk. Sakince. Evet. Tabii ben eşit koymaya dikkat ediyorum. Birazcık daha şunu eklersek oldu. Evet. Evet, smoothie'lerimiz hazır. Şimdi bazı kişilere deneteceğiz ve nasıl olduğunu göreceğiz.
Buyurun, ikram edin.
Evet. Karşınızda güzel smoothie'lerimiz. Beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şunu da fazladan yapayım. Ben de bunu içeyim.
Sen de onu iç.
Değil mi? <laughs>
Beğenin bakayım.
Çok güzel olmuş. Mis, evet.
Bence güzel oldu. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonra daha çok böyle video istiyorsanız videolarımı paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Ah.